İlk olarak başlayacağımız konu Cemre Solmaz, Merve Yalçın, Alper Rende, Betül Çakmak, Şeyda Erdoğan ve birçok fenomen şu anda Dominik'e doğru yola çıktılar. Daha doğrusu dün geceden çıktılar. Şu anda belki yoldalardır, belki de varmışlardır, bilmiyorum. Arayıp sormadım, çekmiyordu arkadaşlar. Şu anda hepsi Dominik'e gidiyorlar. Peki neden gidiyorlar? Biliyorsunuz ki bayram geldi çattı ve Acun Ilıcalı bayram özel programları için bu fenomenleri Dominik'e davet etti. Dün bütün bu saydığım fenomenler eş zamanlı olarak bavul görsellerini story'de paylaştılar ve dediler ki çok uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Sonrasında tabii ki de havalimanından arkadaşlarımız bazı şeyler söylediler bizlere magazin sayfalarına ve dediler ki Acun Medya buraya bütün fenomenleri yığdı ve onları Dominik'e götürüyor. Tabii ki de ya Exxen'de izleriz ya da T V sekizde izleriz. Yani Survivor programının içerisinde izleriz ama bu fenomenlerin gittiğini bilin istedim. Şu anda Dominik yolcuları. Fakat geçmişte Rain Man Survivor'a gitmişti. Fakat bu televizyonlara yansıtılmamıştı. Ama Enes Batur gittiği zaman yansıtılmıştı. Gerçekten yine öyle bir şey olabilir. Bazı fenomenler gözüküp bazıları gözükmeyebilir. Aynı zamanda fenomenler hakkında anlat bakalım oynayacaklar deniyor. Bakalım, heyecanlıyız. Acun Ilıcalı yine reytingleri alt üst etmek için geliyor. <laughs> Konuşamadım. İşte bu yüzden beni Dominik'e çağırmıyor. Anlat bakalım da dilim sürçmesin diyor. Sürçülisan eylemeyeyim diye. Arkadaşlar şu anda Dominik'teler. Survivor programında onları izleyeceğiz diyerek diğer haberimize geçelim.